Başlayın ustalar. Odun topluyoruz.
Anam.
Odun kesildi. Mert'li Çınar odun getiriyor. Oradan geçebilecek misin?
Geçiyorum.
Allah!
Lan.
Takıldın ya.
Hayır, tahta düştü.
He, ya siz bu işi çözmüşsünüz.
Aşağıdan. Açın ona şey ya. Ya öyle değil.
Koyuyor işte. He.
Ya.
Bak bak bak. Hadi bakalım, geç bakalım.
Ya. Ya.
Ama sen tam denk getiremiyorsun ki.
Hayır yapıyorum.
Bak geç. He, aferin sana Çınar. Siz usta olmuşsunuz artık.
Ama bak burası zor çünkü şurada arka anne bakın arkadaşlar şuradaki ateşi görüyor musunuz?
Oo, bir sürü odun. Evet.
İşte o saklanmış, ben onlardan çıkamıyorum bakın.
Zorlandın mı?
Ah!
Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Aferin. Ay Çınar, öyle mi adı odun atıyorsun Çınar?
Ya
Çınar.
yardım edin.
Allah, çevir şimdi. Çevir aşağıya doğru onu. Çınar oradan düşersen. Allah, oğlum buraya koysaydın ya.
Anne.
Ne yapıyorsun? Çeviriyor mu?
Anne çeviriyorum.
Ha şuraya getir o zaman.
Ben onu buraya geçiyorum.
He, biraz daha yaklaştır da yokuş olsun bari. Oh. Sizden iyi usta çalışan olur he.
Evet.
Çınar oradan düşersin.
Arkadaşlar. Bakın şimdi.
Ne o? Talaş o, talaş. Bak.
Bakın.
Ne o?
Bunun ne olduğunu bilirseniz odunların taşı bu.
Evet.
Bakın. Hani buradaki şey var ya. Bunlar. Bak.
Evet, evet. Odun kesiliyor, odun talaşı. Ay Çınar düşeceksin Çınar.
İşte arkadaşlar o kapıyı açtık. Bu kapıyı da açtık. O sonra o geldi tarafta. Benim babam da e, ondan sonra abiler geldi iki tane. Babam geldi onları aldı. Böyle attılar yere küçük küçük. Ama büyükler de vardı.
Evet.
Bakın.
Bakın bir sürü odun. Bunların hepsini Çınar'la Mert taşıyacak şimdi.
Bu ne? Bunu kim yaptı?
Aa! Çınar düştün. Çınar düştün ya. Aa, oğlum acıdı mı bir yerin? Ama oradakiler varken buraya niye çıkıyorsun ki?
Hayır.
Heh, doldurun bakayım. Doldurun, doldurun, doldurun. Bak bunların hepsini siz götüreceksiniz. Biliyorsunuz değil mi? Nasıl kesmiş değil mi? Evet. Oy, ne yapıyorsun oğlum?
Güzelliğine bakın.
<laughs> Odunları mı seviyorsun?
Hı.
At at ama götürebileceğiniz kadar.
Ben götürebiliyorum. Çınar koyuyor böyle atıyor.
Hmm, ama dikkat et, birbirinize atmayın.
Ana.
Dikkat edin, tamam mı?
Ne?
Mert en çok sanki Çınar çalışıyor.
Hı. Bak sonra ne atıyor?
Oo, Çınar'a bak. Çınar güçlüsün he.
Oha oha. Arkadaşlar ben nasıl taşıyayım ya?
Senin boynun mu tutuldu?
Hı.
Aa, Mert'in boynu tutulmuş.
Arkadaşlar arkadaşlar bu oyunumun geçmesi için bir beğeni atın.
Çınar! Hadi bakalım.
Bin like olsun ya da bin on like.
<laughs> Bin on like. <laughs> Olsun. Mert, hadi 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 hadi.
Bin on.
Hava kararacak ya. Hava kararmadan bunları toplamamız lazım. Hadi bakalım çalışın. Çalışın gençler. Çınar sen odun mu beğenemiyorsun? Çınar hepsi gidecek zaten. Hadi bakalım Çınar, Mert gidiyor şimdi. Çınar, Mert gidiyor.
Arkadaşlar bunu nereye koydular kişiler?
Hadi koy koy. Bak ta nereden getirdi bak.
Ne?
Oğlum buradaki odunlar bitti mi de oraya kadar gidiyorsun?
Oh.
Hadi bakalım götür.
Arkadaşlar sesi duydunuz mu?
Evet hadi artık götür bakalım. Of Çınar abin nasıl götürecek bakalım onu?
Anam çok ağır.
Çok mu ağır?
Çınar şunu at. Şununla bunu at. Sen bunu nasıl taşıyorsun acaba?
<laughs> Büyüdü çünkü.
Ah.
Hadi bakalım nasıl götürüyorsun göster.
Ay annesi.
Oo. Oğlum o kadar şey götüremiyor mu?
Ay şeyliği ben atıyorum.
Hadi hadi taşı bakalım. Yavaş. E tamam.
Dur bu kalsın. Aa, bu çok. Aa çok. Ana.
Hayır ağır değil aslında. Sen oradan bunu buradan çıkarsan tamam olacak.
Bu.
Hadi bak aa, kardeşim bekliyor.
Tamam. Tamam geleyim.
Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Yavaş. Allah yavaş yavaş. Takıldın. Odun var önünde. Biraz kendine doğru çek arabayı.
Ana odunu alsak olmaz mı?
<laughs> Dur bak şimdi ben sana bir el atayım şöyle.
Anam.
Heh. Şimdi ama yavaş git tamam mı? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş geç.
Ya hızlandım gördünüz mü?
Hadi. Evet hadi bakalım.
Böyle gidiyor. Arkadaşlar ben bundan geçebilir miyim?
Hadi bakalım götür. Bence geçebilirsin.
Geçersem yüz bin like.
Oo, yüz bin like mı? <laughs> Şaşkın seni. Dikkat et. Allah.
Hadi yüz bin like alayım ben.
Çınar, abin çözmüş bu işi. Hadi.
Buyurun. Sen de gel.
Abin gitti. Tamam oraya mı? Arkadaşlar bizim şimdi çok işimiz var. Görüşürüz. Kapatıyoruz videoyu.
Sonra video çekelim. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.